Muhabbetini diyordum. Twitter video sepeti B N O üç T L göndermiş. T L'lik bir şaka bekliyorum.
Presente.
Presente. Osman Atay.
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengin Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Cari. Cari.
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, okay.
Maalesef diyor.
Maalesef.
Nice to know that.
Çağrı.
Bana çağrı mı diyor? Ne diyor ya bu?
Well,
Bak bak en güzeli de bu diyor ya, oraya koptum. <laughs> Bir de biz yani her ortamda böyle ayıklamaya girişiyorlar ya. O da o da beni kopartan ögelerden bir tanesi. Bir daha izleme şansımız yok mu? Yani bir kere miydi bunu? Hakkımız, bir hakkımız mı vardı bu videoyu izlemekte yani?
Osman Atay.
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengin Lal.
Presente.
Gülüyorlar ya, onlar da makarayı yakalamışlar yani, anladın mı? Baksana şuna bir. Ey Yiğit, onu parayla göndersene onu. <laughs> Bakayım hadi.
Three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey hey hey! Seni duyabiliyorum.
Bunu biliyorum ya.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir.
Ya yazık ya.
Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse.
Aynen öyle. Yazık bak ne kadar bak ne kadar naif bir öğretmen ya. Ne kadar naif bir eğitici yani, anladın mı? Eğitimci.
Şimdi so here for example.
Aa amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kim sizden bu kadar rahat konuşan?
Sıkamadım diyor amına koyayım.
Oyun oynuyor değil mi o?
<laughs> C S oynuyor amına koyayım.
Allah Allah.
Çok ama çok üzücü ya.
Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları.
Ayıp.
Niye lan, sana ne, ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin. Mikrofonu kapat.
Bir
Kanka mik mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Hayır, atma şey yok mu ya? Bunu atsın, odadan atsın. Dersten niye atmıyor yani? Ama-
Bilmiyor ki sesi kimden geldiğini.
E oğlum herkes mikrofonunu kapatsın diye çocuk orada on numara bir öneride bulundu. Herkes mikrofonunu kapatsın. Açık olan kimse ondan geliyordur. Bir de açık olan yanmıyor mu oğlum yani şey yaparken? yüz otuz beş kişi var derste.
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti
Baba bir şey söyleyeceğim. Sesten de mi tanımıyorlar arkadaşlarını? Ama yani birinci sınıfsa eyvallah. Belki ilk defa böyle bir...
Ama iki üç sınıfı bir anda şeye sokuyor olabilirler ya derse.
Cidden azdı biliyor musun? Mapırlar böyle çağır. Her an böyle bir parti olabilir. Ama kim ne derse desin.
Parti
Yani böyle bir amfide ders işlemek gibi olamaz yani hiçbir şey. Bizim bir matematik profesörümüz vardı. Giriyorduk derse. Girerken selam veriyorduk. Selamı alıyordu. Dersi anlatmaya devam ediyordu. Arka kapıdan isteyen çıkabilir diyordu. Adamda sıfır ego. Sıkıntısı yok. Denemek isteyen kalsın, denemek istemeyen çıkabilir. Ya o olay çok ayrı bir olay ya. Şey yapıyorduk mesela. Çıkalım mı çıkıyorduk. Tekrar arka kapıdan derse girebiliyorsun. Adam iki saat anlatıyor. Sen gir çık fark etmez. Blok yapıyor dersi. O onun onun olayı işte yani. Üniversite o yani, anladın mı? Öbür türlüsü çünkü birazcık lise sonrası yani. E hele şu online eğitim olayı. Çok güzel. <laughs> Yani bir şey de demeyeyim. <laughs> Kapıda çalıyor çünkü. <laughs> Online eğitim olayı on numara. Zoom çok iyi. Yerli mi lan Zoom? Yerli bir program mı Zoom? T R bazlı bir üretim mi yani?
Zannetmiyorum abi, ismi Zoom.
Zoom.
Yok değil. E hemen abi yok mu yatırımcı bilmem nece, hemen yapalım onun T R yerlisini yapalım. Lobi. Nasıl lobi? Bir tane lobi programı yapacağız. Yapıldı mı? E sonra satacağız işte. İşte var. E B A.